Ki 15 Ocak günü saat 18.30-18.20 civarları arasında köpeğim Bobby'yi temel ihtiyaçlarını gidermesi için yürüyüşe çıkardım. Biraz ilerledikten sonra bayağı yüksek bir bahçe duvarından köpeği gördüm ve oradan atlayamayacağını düşündüm ama yine de Bobby'yi kucağıma aldım, hemen arkamı dönüp yürümeye başladım. Ve o sırada hemen yanımda belirdi hayvan. Ben vücudumu siper ettim çünkü Bobby'ye saldıracaktı. Eğer köpek eğitimi bilmeseydim, yani kendi köpeğim de olduğu için köpek eğitimi biliyorum ve ona komutlarla durmasını istedim ama o böyle bir şey yapmadı. Ne tekme attım ne hiçbir şey zarar da vermedim.
Montum kalın olduğu için ısırıklarını montumdan dışı içeri geçiremedi ama bütün bacaklarım pijama olduğu için kanamalı yaralarla doluydu. 3-4 dakika sonra hemen telefonumu çıkarıp annemi aradım. Hani yetiş diye. O da o sırada arabayla geldi. Hemen beni almak istiyordu ama hayvan beni bırakmıyordu. Ben kapıyı açtım, hemen kendimi içeriye attım arabadan ama o hala paçamdaydı.
Öncelikle biz hayvansever bir aileyiz. Bunu dile getirmek istiyorum. Sonrasında işte kızım aradı. Anne yetiş diye çığlık kıyametti. Ben de rahatsızdım, yatıyordum. Üzerime sabahlığımı geçirdiğim gibi arabaya bindim. Hemen gittim olay yerine. Orada önce kornaya bastım. Çünkü köpek hala kızımın üstündeydi. Ondan sonra kızım arabaya doğru geldi. Kendini attı. Ondan sonra onu sakinleştirirken o arada diğer komşumuz çıktı orada, bir kapının önündeydi komşumuzun. Ondan sonra kadın, tanımıyorum komşuyu. Ben dedi işte dedi bir adam karısını öldürüyor zannettim dedi. İmdat, yetişin, çığlık kıyametti dedi. Ondan sonra ben de dedim ki hani orada bir konuşma geçti. Hani bu köpek kimindir? Hani niye başıboş burada vesaire diye konuştum. O da bana tarif etti. Kızım da o sırada dedi ki anne ben gösterebilirim. Ondan sonra ben arabayı tekrardan gittik. Çıktık. O olay yerinin oraya gittim. Ben arabam benim çok yüksek olduğu için ve ben köpekte değildim zaten. Olay benim kızım orada kriz geçiriyor, koma, Bobby öyle farklı şeyde. Bir yandan eşimle konuşuyorum telefonda. Ondan sonra falan. Neyse ben evin önüne gittim ve 3 kere orada kornaya bastım. Hani çıksınlar ve niye hani böyle bir serbestlikte tuttuklarını. Ben normal konuşmaya gitmiştim aslında. Sonra eşim dedi ki Ayça oradan uzaklaş, hani gerek yok, muhatap olma. Ben dedi hallederim. Onun üzerine ben de o sırada yalnız köpek önümden geçti, benim yanımdan geçti ve yürüyordu. Ne kan gördüm ne bir şey gördüm. Ben köpeği görmedim. En son yanımdan geçip kapının önüne gittiğini gördüm sadece ama ben evden çıkıp da diğer komşunun evinden, olay yerinden çıkıp da diğer bir olay yerine gidene kadar ben köpeği kesinlikle görmedim. Zaten görüş alanımın çok dışında köpek. Yani ben orada canımla uğraşıyorum, kızımla uğraşıyorum. Yani bir yandan bu böyle bir şeyle şey yapmak, yani bilmiyorum, ben çarpmadım zaten. Hiçbir türlü çarpmadım. Hiç böyle bir şey hissetmedim bile. Tamamen durdum orada, kornaya bastım ve geri döndüm. Yani biz bilinçsiz insanlar değiliz ki, biz hayvan seviyoruz, biz kendimiz de bakıyoruz. Yani ben niye böyle bir şey yapayım kendi kızıma halletti diye. Ben zaten kızımın eve gidene kadar vücudundaki yaraları görmemiştim bile. Ben olayın şeyinde değildim yani, evet parçalanmış pijamalarını gördüm evet ama içini bilmiyordum neticesinde. Yani ben niye böyle bir şey yapayım? Kendi hayvanım da var. Ben yani bu çok insanlık dışı bir şey. Asla böyle bir şey yok. Yani.
Bir köpeği dolaştıran genç bir kıza başka bir saldırgan cinsli köpek diyebileceğimiz, tehlikeli cinsli köpek diyeceğimiz bir köpeğin tasmasız bir şekilde atak yaptığını görüyoruz ve daha sonra genç kızımızın, Begüm'ün annesi Ayça Hanım geliyor ve onları arabayla kurtarıyor. Bütün tamamını videolarını izlediğimizde, ama videoların tamamını izlemek gerekiyor. Ayça Hanım'ın kızını ve köpeğini kurtardıktan sonra kesinlikle tamamen doğrusal bir şekilde hareket ettiğini ve arabayı takip etmekte olan saldırgan köpeğe çarpmaya yönelik herhangi bir eyleminin olmadığını görüyoruz. Yani bir direksiyonu kırma gibi, arabayı çevirme gibi ya da ileri geri yapıp köpeği ezme gibi bir hareketin olmadığını görüyoruz. Sosyal medya çok faydalı ama aynı oranda da tehlikeli bir şey. Herkes sosyal medyada gördüklerine inanmamalı. Biz gerçeği ortaya çıkartmak üzere Ayça Hanım ve Begüm adına gerekli savcılık suç duyurularını yapacağız. Ve bu olayın sonuna kadar devam edip sorumluların hak ettikleri cezayı almasını sağlayacağız.
Yani benim tepkim hanımefendi pick-up, Range pick-up'ı süren bayan buraya gelip köpeği ezip bir kere de geri geri gelerek ezip şu kapımızın önüne gelip dakikalarca köpeğimizi seyredip kanlar içinde, kanlar fışkırarak burada kımıldayarak arabadan inmemesi, bir zile basıp bir yukarı çıkıp bir haber etmekten ziyade geri geri gidip kaçması, peşinden de 3-4 dakika burada yönetim Sinan Bey'le konuşması ve yani böyle böyle olay oldu dememesi, peşinden rapor alıp zabıtaya haber vermesi, polise şikayet etmesi bizi üzdü. Yani bunu bilinçli şekilde yaptığını sanıyoruz. Belki bilinçli de olmasa bizi tek rahatsız eden şey kapımızın önünde köpeğimizi ezip dakikalarca seyretmesi ve bilinçli kaçması.
Burada aşağıdan kovalayarak geliyor. Burada bir kere üstünden geçiyor. İkinci lastik üstünden geçiyor. Sonra geri geliyor.
Bir daha üstünden geçiyor. Köpek çıkıyor. Geri geri gittiğinde burada köpeği görüyor. Sonra tekrar geliyor. Görmediğini söylüyor ya. Evet, tekrar geri geliyor. Buradan köpeğe bakıyorlar. Bir süre burada bekliyor. Aşağıya dahi inmiyor. Evet. Köpeğimiz şu an tekrar ortaya çıkacak. Topallayarak. Evet. Burada da görüyorlar. Beklemeye devam ediyorlar. Hala inmiyor. Geri geliyor. Ve burada da beklemeye devam ediyor. İki kişiler, yandaki kızı olduğunu tahmin ettiğimiz kişi de oradan izliyorlar. Köpeğin olduğu yer kan revan içinde. Bunu da görüyorlar. Hala bekliyorlar. Burada yine köpeği gördüklerini düşündüğümüz bir an var ve ifadelerinde de biz görmedik diyorlar. Ve şu anda aşağı indikleri diğer görüntüde mevcut olan kayıtta da orada bir süre arabayla bekliyorlar. Herhalde olayın şoku.